Ne oluyor? Yok benim ya benim. Allah Allah.
Ah Ayşegül abla.
Allah Allah.
Gel bakalım. Gel bakalım. Güzel mekanmış.
Ha.
Ampul patlamış girişte.
Ya manyak mısın sen ya? Ne ampul patlaması? Ben koydum onu oraya.
Vay, güzel hareket.
Eyvallah.
Nereden öğrendin?
Görevimiz tehlikeden.
Hangisi?
Tom Cruise'un oynadığı. Ya bırak şimdi onu da. Ayşegül bir şeyler karıştırmış. Bu derede zehirlenen çocuklarla alakalı. Galiba oradan birilerinin canını sıktı. Bir savcının biriyle konuşmuş. Orasını ben halledeceğim. Orası bende de. Şu evdeki heriften yeni bir haber var mı? Bir şey var mı?
Ya yok. Ben ilacı fazla basmışım bu sefer, adam mışıl mışıl uyuyor.
Vay be.
Sabah anca.
Bravo.
Ne yapayım ya, oldu bir kere.
Bravo.
Halledeceğim ben.
Buyurun Bahri Bey.
Çınar, nasılsın oğlum?
İyi diyelim, iyi olalım.
Nakil meselesini duydum.
Evet. Yani elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım ama olmadı. Üzgünüm.
Olsun evladım olsun. Senin yaptığın büyük fedakarlıktı. Kulun planıyla kaderin planı her zaman aynı olmaz.
İnsanın kurtulmasının benim için ne kadar önemli olduğunu bir bilseniz. Bahri Bey. Yaptım mı gerçekten? Elimden geleni yaptım mı? Neyse. <clears throat> Siz nasılsınız?
Ee, iyi diyelim, iyi olalım.
Ayşegül nasıl, uyudu mu?
Ayşegül?
Ha, bu akşam babamda kalacağım demişti bana. Gelmedi mi hala?
Ha, e, erken yattı o. Hadi iyi geceler evladım.
İyi geceler. İyi geceler.
Ayşegül, kızım neredesin sen? Umarım, umarım tahmin ettiğim kişiyle değilsindir.
Duyduğuma göre çocuğa karaciğerini veremiyormuşsun.
Evet. Çok mutlu oldun herhalde.
En yakın zamanda uygun bir donör bulunacağından eminim.
Anne burada bir çocuğun hayatından bahsediyoruz. Nasıl bu kadar umursamaz olabiliyorsun?
Umursamaz değilim. Aksine kendi çocuğumu umursuyorum.
Bunu en iyi ben bilirim. Yapabileceklerinin sınırı olmadığını yirmi yıl önce öğrendim.
Eski defterleri açmak istemediğini sanıyordum.
Fikrimi değiştirdim. Açalım anne eski defterleri. Şimdi tam sırası.
İşte bu ya. Aynı eski zamanlardaki gibi. Bir tek pizza eksik.
Bırak pizzayı. Okul nasıl gidiyor sen onu söyle.
Hiç güzel kız yok.
Tabii canım, tabii canım. Okul dediğin yere niye gidilir ki zaten? Beyefendi okula çapkınlık için gidiyor. Yanlış anlaşılmasın. Fizik, kimya, matematik bunlar. Boş işler ya. Değil mi oğlum? Hı. Aferin.
Karnın aç mı?
Evet.
Evet. Hmm.
Ben o zaman dur. Size hemen beş dakika bir şeyler alayım geleyim. Ha?
Ne gerek var canım, biz menemen yaparız.
Oley!
Menemeni seviyor.
Ee, iyi, iyi. O zaman siz oturun şimdi hemen menemen yiyin. Ben baş başa kalın. Ben de iki dakika bir birini görmem lazım, onu göreyim. Oğlum menemeni abartma sonra mideyi biliyorsun. Tamam.
Tamam.
Yardım edecek misin bana?
Hı hı, evet.
Birlikte mi yapalım?
Evet.
Hadi o zaman. Oh, hadi gel.
Aslı. Ne haber Aslı?
İyi amirim, siz?
İyi, iyi. Bak benim dinle, benim çok acil bir işim var, çıkmam lazım, tamam mı? Ayşegül'le Sinan yukarıda. Burası sana emanet. En ufak bir şey olursa bana haber ver, tamam mı?
Tamam amirim. Bu arada ölmediğinize çok sevindim.
O kadar erken konuşmayalım.
İtiraf et. Bütün o ameliyat meselesi, İsa falan. Hepsi kazayla ilgili.
Evet öyle. Çünkü ben hala o kazanın vicdan azabıyla kavruluyorum anne. Her gece, her gece rüyamda o fren sesiyle uyanıyorum. Duydun mu? Mutlu musun? Rahatladın mı?
Bilmediğimi mi sanıyorsun? Ha? Bütün o kendini çocukları adamalar, dernekler falan. Hepsinin farkındayım.
Farkındasın anne. Ama benim anlamadığım şu. Ya senin yüreğinde en ufak bir sızlama nasıl olmaz? Nasıl olmaz?
Çınar'cığım bak.
Bir hata yaptın. Alkollüyken direksiyon başına geçtin ve bir çocuğun ölümüne sebep oldun. Ama herkes hata yapar. Anlaman gereken bu.
Evet anne. Herkes hata yapar ama hatasının bedelini öder. Sen benim bu bedeli ödememe izin vermedin. Evet hapse girmedim. Çünkü sen etrafa para saçarak her şeyi çok güzel örtbas ettin. Bravo! Keşke hapse girseydim anne. Keşke cezamı çekseydim. O zaman daha güzel, daha başka bir adam olurdum. Daha iyi bir adam olurdum.
Yine aynı şey olsa yine aynı şeyi yaparım. Çünkü hiçbir şey değişmeyecekti. Senin hapse girmen o çocuğu geri getirmeyecekti.
İnanamıyorum anne. Senin için her şey bu kadar kolay olabilir ama benim için bu kadar kolay değil. O çocuk bugün yaşasaydı nerede olurdu, nasıl olurdu? Bunu düşünmekten ben kendimi alamıyorum. Okullarını bitirmişti. Ne bileyim, belki doktor olmuştu, belki bir... Bence avukat. Evlenmişti. Belki çocukları da olmuştu. Ben bütün onların hepsini onun elinden çaldım.
Çınar'cığım. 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 Çok çok üzücü. Ama kader diyebiliriz belki.
İnanılmazsın anne. Ama bundan sonra olaylara kader deyip geçmene izin vermeyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.